Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün İsmail ve Bilgehan'la beraberiz.
Merhaba.
Bilgehan zaten tanıdık gelecektir. En son A5'i çekmiştik. Yeni bir VAG grubu aracının içindeyiz. Uzun zamandır da benim de merak ettiğim bir araç. Arteon içindeyiz. İstersen bir klasik verilerinden başlayalım, bir teknik özelliklerinden.
Tabii. Aracımız 1.5 TSI Arteon. R-Line aracımız. 150 beygir, 150 PS, 250 Nm tork var araçta. 0-100 değeri 9.3 saniye.
Daha yazılımı bile çıkmadı yani arabanın.
Yazılımı yok yani, zaten biz çok yere sorduk.
Hop.
Evet.
<laughs> Crash testi oluyordu hemen. Bir 5 yıldız alıyorduk.
Crash vallahi alıyordu. Crash testten de bu araba güzel geçmiş yalnız.
<laughs> 5 yıldız mı almışız?
Harbiden. 5 yıldız almış. Şeyini izledim ben bunun. S90'la kapıştırıyorlar bunu crash testte. S90'dan daha yüksek not alıyor şase sağlamlığında.
Şu an sana yetiyor mu performansı yoksa birazcık daha böyle olsa?
Ya şimdi ya dedim ya az önce de, daha önceki aracım da 2000 dizel A5'ti. Şu an bana performansı yetmiyor bu arabanın. Bu arabanın tek olayı görüntü.
Tabii dıştan çok güzel gözüküyor.
Ha, bu arabanın tek olayı görüntü. Yani görüntüsüne aldanıyor zaten insanlar 1.5 TSI. Ama şunu söylüyorum hani fiyat performans arabası değil. Yani nasıl diyeyim sana, bu paraya daha güçlü 2000 benzinli 2000 dizel arabalar alınabilir.
Hatta bu ilk Türkiye'ye gelince 2.0 olarak mı geldi yoksa 1.5 olarak mı?
Bu araba ilk geldiğinde 2.0 dizel olarak geldi. Sonrasında 1.5 TSI'leri getirdiler yanlış bilmiyorsam. Çünkü zaten 2000 dizeller eski motorlar. Bu şeylerde kullanılan, Audi'de kullanılan 2000 dizel motor koyuldu zaten bunlara. Sadece yazılımı farklı. Biraz güçlü bir dizel, 240 beygir.
Hatta onlar galiba daha da dolu geliyor değil mi? Birkaç farklar var.
Evet, yani benim arabaya göre çok daha fazla opsiyonu var. Yani adaptif süspansiyondan tut şeye kadar, temassız kontrole kadar var 2000 TSI'da. 1.5 TSI'larda da var da ekstra geliyor.
Kadran da galiba bizde birazcık daha farklı galiba.
Evet, bizde VAG kod var arabada. Yazılım. Yazılım dedim daha doğrusu gizli özelliklerin açılımı.
Gizli özellik gibi. Golf R gibi şu an 320 kadran var.
Golf R'ın kadranı yükleme. Aynen 320 kadran var ama gel bir de bana sor.
<laughs> Ne kadar yaptın top speed maksimum?
320 240.
240.
240 Aydın otobanında Kuşadası'na giderken 240 yapmıştım.
Sonra kendisi limitör mü giriyor yoksa?
Limitör normalde bunlarda 211'de 212'de limitör giriyordu A5'te 1.4 motordu ama bunda girmiyor anlamadığım şekilde.
Hı hı.
İptal de ettirmedim aslında ben ama geçiyor yani araba, limitör yok.
Daha gider mi yoksa artık hani kendisi yeter basma mı diyor.
Ya yok artık yeter. Baba duralım diyor, yeter ya bu kadar fazla diyor.
Ya 240, hadi biraz daha rampa aşağı olsa denk gelse falan 245 falan maksimum diyorum yani. Daha fazlasını göreceğini tahmin etmiyorum. Ha yazılım olsa ya birkaç da gıdıklama olsa fena olmaz aslında ama görse yeter bana zaten ya, şükür ederim ondan sonra.
260'ı görürse herhalde. Onun dışında aracımız yine her zamanki gibi stok değil.
Aynen, birkaç oynama var.
Egzozu belki duyuyordur izleyiciler.
Aynen.
Şu an susturucu hiçbir şey yok değil mi? Düz geliyor.
Yok, düz boru var. Bir de kat, iki tane kat var bu arabalarda. Bir tanesi turbonun altında. Bizim alttaki katımız iptal, üstteki hala duruyor yerinde.
Ses zaten böyle rahatsız edici seviyede değil yani.
Yok, aynen.
Gayet iyi bir şekilde.
Daha önce ilk başta çok rahatsız edici bir ses vardı arabada.
Komple düz müydü?
Komple düzdü, vareksiz.
Vareksiz.
Ben öyle olmasını istedim. Daha güzel bir ses alabilmek için arabadan. Sonradan bir ceza yiyince ama araba şey ya böyle sanırsın Supra gidiyor yani önde.
Bayağı bağırıyordu.
Saçma bağırıyordu araba.
Şu an kıvamında ama ya mesela şu anda iz içerideyken rahatsız etmiyor.
Ya şu an aynen. Ya mesela şehir içinde ben normal gaza giderken yanımdan bir polis, Yunus vesaire geçtiğinde dönüp kafayı arabaya bakmıyor sesten ötürü.
Ama bunun bir de 2.0 motor var TSI.
2.0 TSI ülkemizde çok güzel bir motor.
O motor çok güzel abi.
Keşke ülkemizde olsa.
Tam ideal motor.
Yani şöyle söyleyeyim. Az önce Bilgehan'la da onu konuştuk. 2.0 TSI olsa bu araba ömürlük. 280 beygir.
Getiriyorlar mı hiç o motoru yoksa?
Özel siparişle geliyor.
Bir de fiyatı çok pahalıya geliyordur onun.
Çok 600 bin 700 bin lira bantlarında çıkıyor arabanın fiyatı.
Ya o bantta düşününce ikinci el M4 falan var yani.
Tabii M4 alırsın, RS5 alırsın, C63 alırsın o paralara.
Yani alabileceğin araçlar bayağı fazla.
Hı hı. Tabii canım. Ha, ama şimdi bir de kişiden kişiye göre değişiyor. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman 700 bin lira F430 Ferrari de alabiliyoruz ama.
<laughs> Tabii o da var.
Evet. Ama dediğim gibi hani ya kimine göre herkesin zevkleri farklı. Kimi 700 bin lira gider Range Rover alır, kimi Panamera alır.
Ama 2.0 TDI bayağı var galiba. Giriş yaptı onlar.
2.0 TDI bayağı var. 2.0 TDI da şöyle söyleyeyim 1.5'ten biraz daha fazladır sayısı veya azdır. Yani çok net konuşamıyorum. Ama 2000 TDI çok güzel bir araba. Onu da kullandım ben bu arabayı. Test sürüşünü yaptım. 240 adaptif süspansiyon.
Özellikle o süspansiyon falan.
Ya o ben biraz daha rahatlıktan ziyade şeyine arabanın hani beğendim. Gidişini 240 beygir 550 Nm tork ki o arabaların motorları da çözülük, yazılım yapılıyor.
Özellikle tork zaten.
Evet. Tork zaten 550.
Bayağı vuruyor tork onlarda.
Arabaya tek yazılımda tork 700 oluyor.
2.0'ın farklılığından bahsederken bir de galiba ekran da farklıydı değil mi?
Ekran da farklı. Şimdi Arteon'larda şöyle bir olay var. Benim aracımda yok. Şu BMW'lerin G30'larda çıkan şu olay.
Böyle yükseltme sesi, kapatma.
Evet, bu olay bunda da var. Tabii opsiyon olarak geliyor. Bende sadece hissiyat var. Hani bu ne diyorlar, bunun ismini bilmiyorum. Yalan olmasın şimdi. Şu hani elim anlıyor aynen.
Anlıyor yani elin geldiğini oraya.
Hissiyat,
Ama şey yok yani. Komut yok.
komut yok. Komut yok. Keşke olsa. Keşke olsa kullansak böyle yapsak, hava atsak millete şeyde böyle ama olmuyor.
Vallahi.
Ama onun dışında bayağı ekranın kalitesi güzel.
Ekran kalitesi falan çok güzel de şeyi mesela şunu söyleyeyim. BMW'deki bu NBT kadar kullanışlı bir ekran değil. Hani o kadar çok şey erişemiyorum bu arabadan. Yani
Hatta şu an gizli özellik offroad bilgileri var.
tabii offroad bilgimiz açık zaten. Gizli özellikle geldi onlarda. Yağ sıcaklığı, motor sıcaklığı, lastik açısı, teker açısı.
Bu herhalde Amarok değil mi yoksa?
Amarok, evet Amarok ve Touareg'de standart olarak geliyor bunlar. Tiguan'da da var mı bilmiyorum. Varsa yani Tiguan'da da olabilir. 4x Formation'da.
Hatta şöyle bir application'a girince buradan CarPlay'e bağlanıyor herhalde değil mi?
CarPlay telefona bağlanması gerekiyor. Yani birazdan bağlarız olmadı hatta.
Hatta burada ambiyans ışıkları var.
Evet, 30 küsür tane renk seçeneğimiz var. Onlar da gizli özelliklerde açıldı. Normalde 3 tane rengimiz vardı orada. Beyaz, mavi ve sarı renk.
Bunlar gizli özellikle mi beraber geldi?
Yok, 3 tane renk standartında vardı fabrika çıkışlı arabanın.
Hı hı.
Ben gizli özellikleri araştırdığım zaman yaklaşık olarak işte 25 ile 25 renk falan da geldi. Şu an 30 küsür, belki 30 falan bir renk vardır yani seçenek olarak. Zaten renkleri şöyle söyleyeyim sana, 30 tane renk var diyorlar da. Yani hepsi birbirinin tonları. Ha, toplasan 10 tane renk çıkmıyor.
Hmm.
Mesela açık sarıyı koymuş, kapalı sarıyı koymuş, koyu kırmızı, açık kırmızı.
Acaba o komple bütün renkler yine 2.0 TDI'de mi geliyor yoksa
Yok. Yani hiçbir Arteon'da o renkler öyle gelmiyor. Sonradan gizli özellikle açılıyor.
gizli özelliği açtırman gerekiyor illa.
Gizli özellikle açılıyor. Hani ben zaten ona anlam veremiyorum. Bu arabayı bu özelliği koyuyorsan niye açmıyorsun? Bunu her arabaya farklı ürettirmeye kalksa maliyet.
Tabii şu an komple zaten.
Aha.
Bu ilk galiba kadran zaten TT'de gelmişti bu.
Evet. Aynen TT'de geldi bunlar. Tabii Audi'deki biraz daha farklı. Audi Virtual Cockpit diyorlar onlara.
Hatta ona sağa solda alabiliyorsun.
Aynen Audi'deki kadranlar aşağı iniyor.
O biz de öyle oynayamıyorsun değil mi?
Yok, bizde öyle oynayamıyor. Yani bir zahmet de Volkswagen Audi'nin arasında fark olsun.
Bizimki esnaf işi.
Bizimki esnaf işi. Şimdi Audi'de bu kadranları aşağı indirebilirsin. Ortaya komple navigasyon yapabiliyorsun. Bizde sadece yine aynı şekilde 2000 TDI'larda ve opsiyon olarak ortaya navigasyon alabiliyoruz. Bu C7 kasa 6'lardaki şu an en güncel değil, bir eski kasalardaki 6'lardaki gibi ortaya navigasyon alabiliyoruz.
Hı hı.
Ama dediğim gibi o da bir opsiyon. Navigasyon paketi alman gerekiyor arabada. Benden ya tabii yani çözünürlüğü falan çok iyi.
Ama çözünürlük falan bayağı iyi.
Geceleri hiç rahatsız etmiyor mesela beni. O da çok iyi.
Bir de bizde şu an R-Line paketi var.
R-Line paket, koltuklarımız R, direksiyonumuz R, dışta R-Line tamponlarımız var. Bir de R-Line'da standart olarak spoiler geliyor arkada. Piano Black bir spoilerimiz var.
Yani ikisini yan yana koyunca çok büyük fark var mı iki paket arasında dışta?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
19 jant var 19.
Elegance'da evet yok, Elegance'da da 19 jant var da şekli değişik. Yani değişiyor ya. Mesela ben bu arabayı alırken şey istedim. Onu yani istiyordum daha doğrusu, söylemeyi unuttum. Ben bu arabada 20 Rossignol jant istiyordum.
Bu R-Line opsiyonu jantı mı oluyor 20 inç olunca?
Volkswagen'in evet 20 Rossignol diye geçiyor. Opsiyonel bir jant. O zaman için ya ayıptır söylemesi çok para istediler o janta.
Şu üstündekiler şu an birazcık böyle eski Scirocco jantına benziyor. İlk böyle çıkan.
Eski Scirocco jantını ben bu jantları şeyde çok benzetiyorum. Honda Civic'in Elegance jantlarına çok benzetiyorum. Biraz büyütülmüş hali gibi geliyor bana.
Yani kötü durmuyor.
Ya kötü durmuyor ama hani şöyle söyleyeyim, Arteon'a gitmiyor ya. Hani yani
Bir tık daha bir ağır jant, böyle ağır bir jant olsa evet.
böyle bir daha sportif bir jant olabilirmiş bu arabaya. Ya bu jantı Passat'a koy, Passat'ta olur.
<laughs>
Yani çünkü Passat biraz daha yaş itibariyle, yani yaş da demeyeyim aslında da hani yükseğe hitap ediyor.
Yüksek kitleye hitap ediyoruz bir de.
Aynı anda makam aynen.
Makam aracı olarak da kullanabilir.
Şimdi Arteon liftback bir araç. Ya bugün baktığımız zaman liftback sınıfında 420 dizel Audi A5, Arteon. Bunların üçü de aynı sınıftalar.
Aslında geçmişe de bakarsan CC'nin yenisi bu.
Evet, CC'nin yenisi ama CC lift
Yan yana koyunca bu çok daha sportif ve daha lüks duruyor.
Tabii. Kafadan baktığın zaman arabaya zaten çok ilginç duruyor araba kafadan.
Çok daha güzel duruyor abi. Çok güzel duruyor araba.
Yani arabayı kafadan çok ilginç duruyor.
Yani Almanların genelde böyle şey var ya, çok dikkat çekmemek. Bu tam aksi yani.
Çok dikkat. Tam aksi. Zaten şimdi Almanlardan ziyade Volkswagen olayı o. Dedik ya hani eskiden şirket sahipleri dikkat çekmek istemeyen şirket sahipleri Passat'a biniyorlardı.
Sleeper'lar böyle.
Ha, Sleeper'lar Passat'a biniyorlardı. Adamlar alıyordu. Ya bu adam gidip aynen top yani bunda da tok kapı sesi var da.
Tok kapı sesi.
A8 Long da alabilirdi. S400 dizel Mercedes de alabilir. Az önce sana yolda gelirken de söyledim çekimden önce. Bir abimiz vardı. S400 dizel vardı adamla. Zevkine gitti, bir tane de bundan aldı. Çok hoşuna gidiyor diye araba. 2000 dizelini aldı. Yani o kadar ilginç bir araba. Yani evet Mercedes kullanıcısını bile etkileyebilen bir araba.
Yani dıştan çok dikkat çekiyor. Bir tek içine geçince işte genelde insanlar zaten onu büyük eleştirdi.
Evet, ben de ondan şikayetçiyim.
Çok böyle büyük farklar yok mesela.
Hı-hı. Evet.
DSG topuzu Polo'da da var yani.
Tabii.
Aynı topuz.
Yani şu olay bence olmuyor. Yani Volkswagen'e yakışmıyor. Neden? Şimdi sen şimdi Arteon senin premium bir aracın. Bu sınıfta çok önemli rakiplerin var. Ve bu olmuyor yani ya bugün tabii.
Bir üst seviye taşımamışlar yani.
Yani bu bana baktığın zaman şu aynı zaten. Şurası Golf, Polo hepsi aynı. Ha benim ekstra normal elegans olsa direksiyon da Golf'un direksiyonuyla aynı geliyor.
O kötü ya.
Ya bak Golf kötü araba demiyorum ben. Golf de çok güzel bir araba.
Zaten malzeme kalitesi bakımından kötü değil araba.
Aha, aynen. Aha, ya tabii şimdi aralarında sınıf farkı var.
Sadece birazcık daha farklılık yaratsa.
Golf sınıfının en güzel arabası bence. Yani tartışılır, ayrı mevzu ama dedim ya, ama olmaması gerekiyor. Yani şimdi sen iPhone 7 ile iPhone 8'e aynı özelliği koyarsan olmaz. Yani insanlar buna isyan eder.
Bir de bu tarz bir arabaya belki 1.5 değil de böyle bir tık daha güçlü işte 2.0'dan daha güçlü bir makine çıksa.
2.0'dan
Gerçi artık bu emisyonlarla artık
olmaz abi. Zaten ülkemiz şartlarında bugünden yani 2.0 arabayı binmek bile dert. Yani daha yüksek motorlar.
Türkiye için değil de hani dünya çapında.
Aha, dünya pazarında evet, dünya pazarında olabilir.
Evet. Atıyorum bunun 2.0'dan da üstü benzinlisi yok herhalde değil mi dünya pazarına da?
Hı hı. Yok, 2.0'dan fazla yok. Ya olsa ABT'nin bir ortak olarak yaptığı bir araba var.
Bir ABT demiştin galiba bir.
380 PS geliyor onlar. 4.2 saniye 0-100'ü var arabanın.
Bunlar güzel oyuncaklar mesela ama
Ya işte ülkemizde binmek dert bu arabalara. Yani yakıttan ötürü diyorum. Bugün benzin 7 lira 10 kuruş. Bilmiyorum.
yakıt konusunu açmışken ne kadar yakıyor?
Vallahi şöyle söyleyeyim, o biraz müzdaribuz o konuda.
Üzücü noktası
Çok yakıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. 1.5 TSI arabaya göre çok fazla yakıyor ya. Cebimizi yakıyor yani araba.
mesela uzun yolda ve şehir içinde litre bazında ne kadar yakıyor?
Şöyle söyleyeyim sana. Bundan bir ay önce Edremit'e gittim. Balıkesir Edremit'e. 110 kilometre sabit. Hava biraz yağmurluydu. Hiç basmadım gaza. 110 kilometre sabitte 5,5 litre yaktı uzun yolda. Uzun yoldan yana hiçbir derdim yok. Şehir içine girdim ve arabada ilginç bir şeyler oluyor. Artık ne yapıyorsa kendi kendine tribe mi giriyor durkaktan bilmiyorum. Şehir içine bir bakıyorum. Az önce gelirken baktım 12 litre. Ki o kadar aşırı basmadım ve şey de yoktu. Aşırı değil, hiç basmadım ve trafik de yoktu.
Bir de şehir içinde 4 silindir çalışıyor herhalde değil mi? Uzun yolda
Uzun yolda 4 silindir. Yok, o şeye göre, devrine göre ayarlıyor araba.
kendisi ayarlıyor.
Aynen, hızını devrine göre 2 silindiri kapatıp 2 silindir moduna geçiyor.
Hatta egzoz sesi falan da değişiyor böyle değişik.
Egzoz eğer denk gelirse şimdi çekeriz zaten de.
Sapıtıyor böyle.
Sapıtıyor, kendinden geçiyor araba. Geçeyim mi ben bunu? Geçeyim.
Yani muhtemelen bu arabanın kötü yanı abi, bu araba çok ağır ve motor çok ufak kalıyor. Yani şehir
Büyük ihtimalle
Evet zaten
içinde muhtemelen bu araba ondan çok yakıyor.
2.0 işte TDI büyük ihtimalle bu arabanın böyle tam ilacı geliyor herhalde.
evet 2.0 TDI.
Tam ideal kombi olur bu araba.
Ama o da şeyde işte saçma oluyor. Makam arabası yine gır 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 dizel.
Ya 2.0 TDI aslında şöyle bir olay var.
Ya biz biraz da modifiyeyi seviyoruz.
Tabii önü açık bir motor.
Evet, önü açık bir motor. Bir de şimdi şöyle bir efsane var, dizele egzoz yapılmaz ya.
Tork çok fazla oluyor abi.
Tabii illaki yapılır, ayrı mevzu, yapanlar var. Ve benim çok da hoşuma gidiyor dizel egzoz. Hani o ses biraz gür çıkıyor benzinliğe göre.
Tek işte şey kötü yanı duman çıkıyor.
Duman çıkıyor aynen.
Traktör gibi işte geçtik şu an.
Traktör gibi, evet traktör gibi.
<laughs>
Ya dizelin hastaları da ayrı. Benim bir arkadaşım var. Ya adam, evet, süspansiyon testine geçtik.
Dikkat et kanka, burada artık süspansiyon testine geçtik çünkü. <laughs> Gayet de yumuşak şu an.
Hı hı. Ya bir de şimdi biz bu arabanın yaylarını söktük biliyorsun. Bu arabada KW, ST'nin yayları vardı 3.5 milim.
Şu an gayet çünkü konforlu bak.
Evet, araba konforlu. Ya, şimdi arabanın dingil mesafesi çok uzun. 3.5 milim yayları taktık. Bu sefer araba göbekten oturmaya başladı kasitlerde falan. Tam şu olduğum noktalardan, şuralardan.
Tatravalli gibi.
Tahterevalli gibi araba oturuyor kalıyor yola. Bu da benim çok canımı sıkmaya başladı.
Aynı sorun bende de var abi.
Ya aynen A5 de uzun bir araba ama bu A5'ten çok daha uzun.
Çok uzun olunca aynen.
Ya bu araba, evet.
Bu araba cidden çok büyük abi.
Ya bu araba, oo bu ne ya?
Şu an parkura geldik kanka.
Evet, parkura geldik.
Süspansiyon testi. Bir yerden dönelim.
Bu arabaya hatta şöyle biraz geriye döneyim buradan.
Telefonu çek.
Bak kameranın kalitesi bir tık daha iyi olabilirmiş herhalde.
Evet, kamera biraz, ya kameramızda birkaç farklı mod var zaten. Bilmiyorum kamera alıyor mu şu anda senin kamera? Şöyle aslında BMW'lerde şu uydudan geliyor görüntü. Bazı BMW'lerde, Audi'lerde falan geliyor.
Komple böyle GTA,
Aynen. Uydudan geliyor. Hatta bizim bir 3008'imiz vardı iş yerinde kullandığımız. Onda da vardı, uydudan geliyordu. Bunda sadece kameradan alıyor aşağıyı. Kameranın açısını değiştiriyor. Zaten şurada arabanın şeyini görüyoruz, bagaj kapağını.
yani şu an VGA gibi kalite.
Aynen. Çok kötü. Şu balık sırtı dediğimiz olay. Bunlar da ne olduğunu bilmiyorum.
Ama işini görüyor yani. Her yeri gösteriyor yani.
İşini görüyor canım. Aynı her yeri gösteriyor.
Hatta şeyle değinebiliriz. Kapı çıtaları sen ilk aldığın arabayı tutmuyordu birbirine.
Evet, bu Arteon'larda sıkıntı. Kapı çıtaları tutmuyor birbirine. Yüksek kalıyor, alçak kalıyor ama serviste hallettiler bunu. O zaman için gelen tüm Arteon'larda bu halledildi. Servis geri tabii hepsi
Geri çağrıldı, tekrar düzeltildi.
Ön panjur da öyle geldi galiba değil mi?
yapıldı. Ön panjurda da var. Ön panjurda benim hala var şu anda. Mesela dış çekimde eğer şey olursa, gözükmüşse dikkat çekebilir.
Benim
Yani olmaması gereken bir şey aslında.
Tabii canım. Ya hep diyorum yani ben bunu. Bu kalitede bir arabanın böyle hataları olmaması lazım. Yani Arteon satıyorsun ama yani kalite olarak Golf'le aynı, iç kalite malzeme olarak aynı.
Tabii. Ama izolasyon falan gayet güzel yani.
İzolasyon farklı, evet. İzolasyon farklı.
Hatta uzun yolda da giderken yol sesi falan.
Hı hı. Yok, arabada yol sesi yok. Bir tek egzoz sesimiz geliyor. O da zaten bizim kendi hobimiz, isteğimize göre geliyor.
Şu an hatta Varex açık mı kapalı mı?
Varex açık şu anda. Tabii kapatayım.
Yani bütün çekim boyunca zaten açıktı değil mi?
Hı hı. Aynen açıktı. Şu an kapattım. Egzozun anahtarı da çok çok güzel.
Şey Porsche'msi.
Porsche'msi bir de ben şeyler var. Kujing'ler var. Nasıl söyleniyor bilmiyorum. Kujing mi ne öyle Agera'lar var ya.
Aynen.
Onların anahtarına da benzetiyorum ben biraz.
Bir ince de gazlayabiliriz istersen.
Gazlayalım.
Muazzam bir şey beklemesin arkadaşlar.
Şurada yani bir ya şöyle söyleyeyim, şu yol düzelsin öyle basayım da.
150 beygir.
Yani dediğim gibi yani yüksek yaşlarda böyle 40-45 yaşlarında bir insanı tatmin edebilecek bir araba. Ama beni tatmin etmiyor. İsteyerek aldım şimdi, arkadaşlar diyecek tatmin etmiyorsa niye aldın?
O kadar eleştirdik, niye aldın?
Ha, niye aldın? Ben o zaman için bu arabanın görüntüsüne aldandım. Bir de
Hatta inekleri de geçelim kanka.
Zaten bir tanesi yolun ortasında durmuş. Nereye geliyorsun diyor.
Hemen bir geyik testi yap.
Keyif testi mi?
Evet, DSG'ye de değinmek gerekir.
7 ileri.
7 ileri DSG çok keyifli bir şanzıman.
Ben burada bir şey söylemek istiyorum DSG ile ilgili. Abi ben eski bir BMW kullanıcısıyım.
ZF
Yani ZF'den DSG'ye geçtim. DSG çok daha agresif ama kesinlikle ZF çok daha
Evet, çok daha güzel bir şanzıman.
Gaddar.
düzgün ve gaddar abi.
Şimdi yolda gelirken biz onu konuştuk. Bak şöyle söyleyeyim. Hani tatminkarlık olarak, vites atma hızı olarak, verdiğin gaza göre tepkime olarak DSG ZF'e göre çok daha iyi. Ama sağlamlık olarak da ZF'in üstünde şanzıman bilmiyorum ben.
Tabii.
Zaten ben bu işi işte Mercedes'i hiç katmıyorum. G-Tronic'leri katmıyorum bu işin içine.
Mercedes yok. O konuda bayağı Mercedes geri kaldı.
Hı hı.
Hatta bu kasada galiba DSG 8 ileri bekleniyordu. Çıkarmadılar ama.
Çıkartmadılar. Şimdi VAG grubunda kullanılan 8 ileri bir şanzıman şurada 0-100 yapabiliriz.
Uçmayalım kanka sonra.
Yok, uçmayız ya zaten.
E.T. gibi böyle.
Oğlum araba buradan oraya kadar 100 yapar mı İsmail?
<laughs>
Bak 10 saniye dedin oğlum.
Launch kontrolümüz de var.
Yapar oğlum oradan buraya yapar. Sen ne sandın oğlum bunu?
<laughs>
En azından.
Launch kontrol programı etkin. Lamba sönsün.
Görebilecek miyiz?
97
<laughs> Gördük. Fren testi. Viraj hissiyatı nasıl sana göre?
Fena değil viraj hissiyatı. Araba uzun olmasına rağmen yani bir salınım yapmıyor virajda.
Güven veriyor yani.
Güven veriyor. Ki ben daha önce BMW'de kullandım, Audi'de kullandım. Dediğim gibi araçlarım vardı ama hani tabii bir Audi ile BMW'nin verdiği hissiyat yok arabada.
4Motion da var bunda.
4Motion var. Evet, 4Motion'daki viraj hissiyatını bilmiyorum. Kullanmadığım için bir şey diyemem. Ama tahmin ediyorum ki evet benziyordur.
Quattro'ya benziyordur ama bence ya.
Zaten hemen hemen aynı sistem ikisi de.
Haldex herhalde var değil mi ona?
Haldex.
Hatta şaft tüneli de ondan var.
Evet.
Arkası nasıl Bilgehan sana göre? Rahatlık bakımından.
Abi arkası arabanın cidden çok geniş, çok rahat. Yani ben bayağı hatta şaşırdım. Sen şu an önde bayağı rahat oturuyorsun değil mi Cihat? Yanlış görmüyorum.
Ya ben şu an bayağı mesafe de var.
Arkada ben de bayağı iyiyim yani şu an çok mesafe var.
Hatta sen şu an ortada değil de yanlarda otursan büyük ihtimalle daha rahat oturursun.
Aynen öyle, tabii tabii.
Çünkü bayağı rahat.
Çok rahat. Yani tek arkasında hadi şaft var. O da yani senin daha demin bahsettiğin gibi arabanın aynı zamanda 4Motion versiyonunda olduğu için bunu adamlar direkt koyuyor.
Yani ben virajı buldum, kopuyorum gidiyorum.
Bir de kupe şekli olduğu için sadece herhalde baş mesafesi.
Biraz evet, tavan biraz dar abi yani yalan söyleyeyim şimdi.
Bir de arkadaki bagaj da bayağı geniş.
Bagaj çok geniş.
Bagaj çok büyük abi.
Bir de liftback ya bagaj. Şimdi camla birlikte açılıyor. Kullanım olarak çok rahat bagaj. Tabii Tabii.
Yani istediğin gibi rahat koyabiliyorsun bavulları falan.
Bavul koyabiliyorsun. Bir de yükleme işi çok geniş. Örnek veriyorum hani büyük enli bir şey yükleyeceğin zaman komple açıl koy içine.
Komple açılıyor zaten.
Mesela CC'lerde liftback değil de bagaj kapağı sadece açılıyordu.
Çok dar abi evet.
Yükleme işi çok dar arabanın.
Bende de öyle.
Senin A5'te de çok dar.
Hani A5'inki yine iyi CC'ninkinin yanına göre.
Çok kötü abi.
CC'de çok dar.
Yani bir arkadaşım vardı.
Otomatik açılıp kapanıyor zaten.
Evet, bagajımız içeriden de kumandadan da otomatik açılıp kapanıyor.
İçeriden.
Aynı anda aracımızda Easy Open var.
Bu standart mı geliyor yoksa
Easy Open standart geliyor.
O neydi abi? Ayağıyla mı?
Ayakla açma ha.
Ha.
bu şekilde açma böyle?
Aynen, şekilli açma.
<laughs>
Beceremiyorum ben çok onu ama olsun.
Var mı var.
Onun dışında bir de sunroof böyle elle açılıp kapanıyor.
Evet. Yani o da bir eleştiri olabilir. Çünkü şunu söyleyeceğim, yine arkadaşlar laf yapacak ama A5'te iki tane var burada kontrol ünitesi.
Tuşla.
Bir tanesi perdeyi kontrol ediyor. Bir tanesi de direkt cam tavanı açıp kapatıyor. Şimdi diyeceksiniz o zaman niye A5 almadın?
Şu ışık da güzel ama.
Bu ışık aynı anda şu an burada ledleri var ve bu ışığı ekrandan kontrol ediyorsunuz.
Çok güzel duruyor abi.
Bu şey değil yani süs olarak koymuşlar bunu buraya.
Yani gece çok güzel duruyor.
Evet, aydınlatma ünitesi olarak, ambiyans aydınlatması olarak konmuş buraya. Bunu ekrandan kontrol ediyoruz şuradan. Şuradan ambiyans aydınlatmasına girelim. Şu şekilde şuradan ışığa girdiğimiz zaman şu aynayı buradan ışığını açıp kapatabiliyoruz yani.
Direkt detaylı olarak.
Işığını arttırabiliyoruz. Şu an zaten gündüz olduğundan çok belli olmuyor ama.
Ve güzel olan şey bölge bölge girebiliyorsun.
Evet, bölge bölge girebiliyorum.
Mesela ben bugün istemedim ışık.
Hı hı. Aynen.
Kapatıyorum kanka. Oradan komple yok edebiliyorsun ışığı.
Tabii tabii. Hani, hı hı.
Bölge bölge sadece kalıyor.
Yani ben gece rahatsız oldum. Yani şunu kapılardan rahatsız oldum. Aynaları bakamıyorum. Gözüm alıyor. Buradan kapıları komple kapatabiliyorum ışığını.
Bir de arkada galiba klima kontrolü var mı senin?
Abi var. Yani pardon yok.
Bölge klima.
Sadece menfez var abi. Yani kontrol ünitesi yok burada.
Bizim şey oraya da geliyor değil mi sadece?
Evet. O olay mesela ben çok saçma yani. Hiç bu arabaya olmamış bir şey.
Evet, premium arabada eksiklerden biri.
Yani arkada sadece kol dayama bir de 12 voltluk bir şarj girişi var. Başka hiçbir şey yok abi.
Ya genel olarak özetlersek aslında dışı tasarımı falan. Araç güzel bir araba. Sadece işte fiyat performansta işler değişiyor.
Ya tabii özellikle şu son geçirdiğimiz ülkenin durumları da belli.
Kurlardan dolayı abi. Şu an bu araba
Bir de şu an sıfır fiyatından tekrar düşünürsek alırken yine yani bir nevi şeydi de
Sıfır ona geleceğim tabii. Hı hı. Şimdi bugün 1.5 TSI Volkswagen Arteon almaya kalktığınız zaman 400 bin lira fiyat veriyorlar.
400 var mı?
Çok saçma bir fiyat. Tabii ben aldığımda bu fiyatlarda değildi. Ben yaklaşık bir yıl önce aldım. Bir yıl, yaklaşık değil, bir yılı geçti alalı zaten.
üzücü yani.
Çok üzücü ya bu fiyatlara bu arabalar almaz. İnsanlar 400 bin liraya, yani örnek veriyorum Avrupa'da şimdi euro olarak düşünmemek gerekiyor. Çünkü adamlar euro kazanıyor, euro harcıyor.
Birim olarak bakmak lazım.
400 bine şu an şey alıyoruz yani.
Birim olarak benim. Yani tabii
458 spesiyali falan.
2 RS falan alırız.
tabii.
<laughs>
Onlar 400 bin TL gibi düşünüyoruz onlar da.
Ya şey birim olarak düşüneceğim yani 400 birim.
Para birimi olarak düşünüyoruz tabii. Ya şimdi AutoShoot 24 diye bir şey var. Araba sitesi var. Bizdeki sahibinden.com gibi tüm Avrupa'daki arabaları gösteriyor. Yani oraya girdiğim zaman 400 bin liraya böyle bir hani bir 458 falan bulurum herhalde ya diye düşünüyorum.
Yani orada bu araba orada büyük ihtimalle şu an ne kadardır? 60 bin euro civarı.
Valla 30 bin euro, 40 bin euro civarında ikinci elleri var.
İkinci elle yok, ben sıfırdan bahsediyorum.
Yani 0-60 bin euro vardır.
Vardır.
Vardır. Şimdi insanımız, bizim bazı insanımız diyor o 60 bin euro 7 ile çarp işte 350-400 bin lira daha pahalıya geliyor da öyle yapmana gerek yok ki.
Öyle değil abi yani.
Adam TL kazanıp euro harcamıyor ki. Adam euro kazanıyor tabii.
Yani askeri ücretini hesaplayacaksın oradan bir de bizimkine.
2000 tabii. Adam euro kazanıyor, euro harcıyor. E şimdi öyle düşünürsen o adam 2000 euro kazanıyor. Senin ülkende 15 bin lira para yapıyor aylık. Bugün bizim ülkemizde müdürler 15 bin lira alamıyor.
İstiyorsan bize son olarak da arabanın opsiyonlarından bahset İsmail.
Vallahi şimdi opsiyonel olarak aracım R-Line dedim zaten. İşte Eleganza ses sistemi, yani ses sistemi Volkswagen'de Dynaudio diye bir ses sistemi geliyor.
Ses sistemi falan ne var ne yok, koltuk ısıtma var mı yok mu?
Belki adını yanlış söyledim, bilmiyorum.
Dinledik ama yeterli yani.
Aynen. Yani ses sistemi yeterli. Hani Harman Kardon'u olan bir arkadaşım bile, yani Yunus'u biliyorsun. Yunus'un arabada Harman Kardon var. O bile ses sistemini beğeniyor bu arabanın. Yeterli diyor. Ama bu genellikle VAG grubunun olayı. VAG grubunun ses sistemi güzel abi. Hani kim ne
Kötü olmuyor yani.
Cidden güzel, evet.
dersen kötü olmuyor yani abi. Leon'da bile güzel ses sistemi var yani.
Evet, cidden güzel.
Koltuk ısıtmamız var.
Koltuk ısıtmamız var. 3 kademeli. Çift tarafı.
Soğutma yok sadece.
Soğutma yok bunlarda. Bilmiyorum Arteon'da soğutma var mı? Ben daha denk gelmedim Arteon'un soğutmalısına.
Baldır desteği var sende, bende yok.
Ha, baldır desteği sende hiç oynanmıyor. Var ama yok yani.
Sabit benimki.
Sabit orada. Koymuşlar bunu oraya. Demişler bu burada dursun.
Var mı? Var.
Var mı? Var. Çift taraf elektrikli koltuğumuz var. Hafızalı.
Torpido soğutmalı.
Torpido soğutmalı. CD changer'ımız var torpidoda. Aynen SD kart var.
SD kart falan da oraya.
Tabii benim koltuğumda masaj da var. Masaj özelliği de var.
Masaj güzel mi yoksa hani
Ya 3 kademeli değişik bir masajı var. Yani işte masaj ama o kadar masaj yani. Titretiyor arkadan bir şeyler. <laughs> Yani sonuçta bir S-Class değil. Yani S-Class'taki bir o şey yok. Kalite yok.
orada bir şeyler <laughs> kurcalıyor ama.
Ha bir şeyler kıpırdı kıpırdıyor orada. Sanki arkadan Bilgehan bana yumruk atıyormuş gibi bir his var orada.
Onun dışında yine arkadaşların aklına takılan bir soru olursa yorum şeklinde yardımcı oluruz.
Tabii yani. Ama dediğim gibi yani bu aracı tabii imkanı olan varsa, hani herkesin bütçesi kendine alacak olan, tercih edecek olan arkadaş varsa ben 2000 TDI'ni öneriyorum bu arabanın. Zaten en başında da söyledim, fiyat performans aracı değil. Aralarında çok fazla fiyat farkı var ama hani durumu el veren arkadaşlar hani 2.0'ı tercih etsin.
2.0'ı tercih edebilir.
Çünkü herkesin bütçesi kendine, dediğim gibi hani kimin ne kadar parası var veya yok bilmiyoruz. Onun için tercih edecek olan arkadaşlara tek önerim 2000 TDI'ni alsınlar bu arabanın.
Onun dışında yolun sonuna geldik.
Evet.
Umarım arkadaşların da video hoşuna gitmiştir.
Aynen öyle.
Baya baya detaylı girdik. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.